Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hak Teâlâ'nın yardım kapısı şu kimselere kapalıdır. Buyuran Şakîk-i Belhi Kaddesallahu Sırra Hazretleri buyuruyor. Bu sayılacak hususların hemen hemen hepsi ayet-i celile ve hadis-i şeriflere dayanır. Zaten gönülleri nur olduğu için hiç şüphesiz ayetlerden ve hadis-i şeriflerden akseden sözler mübarek dillerinden dökülür. Hepimizin kalbi hiç şüphesiz ayet ve hadisleri alacak şekilde. Yalnız neden dilimizden bu gibi güzel sözler dökülmüyor derseniz sebebini Cenab-ı Hak Mutaffifin suresinde Estaizu kella bel râne ala kulubihim mâ kânû yeksibûn. Yapmış olduğu hareketlerinden dolayı, yapmış oldukları hareketlerinden dolayı kalpleri kirlidir diye buyruluyor. Diğer ayet-i celilelerde de İsra suresinde de geçer. Kalpleri kilitlidir buyuruluyor. Diğer surelerde de buna benzer birçok ayet-i celileler ve hadis-i şerifler mevcut. Demek ki ayine kirli olacak olursa tozlu, paslı, o zaman aksini göstermiyor. Bunların gönülleri ibadet ve taatle nur olduğu için ayet ve celilelerden, hadis-i şeriflerden mülhem sözler konuşuluyor. Bakın ne buyuruyor. Şu kimselere Allah'ımızın yardım kapısı kapalıdır. Bir kere Allah'ımızın yardımı deyince bunun sonu yoktur. Bunu ölçüye ve tartıya girdiremezsiniz. Mümkün değil. Mesela sizin bir kaynaktan aldığınız su ile, arktan aldığınız bir su ile, denizden ve deryadan gelen bir su öyle değildir. Çok farklı. Bu aldığımız sular belki bahçemizi zor sulayacaktır. Fakat o bir ülkeyi sular. Allah'ımızın yardımı öyle şuna buna benzemez.
Bir işte yüksek düzeyde bir kimselerin yapacağı yardım da değildir. Sonsuzdur onun nimeti. Mesela onlardan birisi nimete şükretmeyenler. Şükür kelimesi hamdden bir ayrıdır. Hamd dilimizle söyleriz, dilimizle. Elhamdülillah deriz. Ama şükür bir gayret ister, bir çaba ister. Azalarımızın emrolunduğu şekilde olması, malımızın, mülkümüzün, evladımızın ve yaranımızın hep onun yolunda olması icap eder. Şükre gelince şükür zor. Büyüklerimiz diyorlar ki, biz az sayının içerisine girebilsek, elhamdülillah deriz. Ama şükür, elhamdülillah dediğimiz gibi elimizle de infak etmek, elimizle de cömert olup fakir ve yoksulu düşünebilmek, gözümüzün şükrü derseniz Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumak. Yine büyüklerimizin ifadeleriyle buyuruyorlar ki iki yüz ayeti celile olsun okuyun. iki yüz ayeti celile olsun okuyun diyorlar. Şükre gelince iş değişiyor. Az sayıya girebilsek demelerinin sebebi İslam'da ve galilun min ibadiye şekur. Kullarımız içerisinde şükredenler azdır. Tam manasıyla. İkincisi, ilmi dünyaya alet edenler. Bunlar da ilahi rahmet kapısından mahrumdurlar. İşte ben hocayım, benim şöyle malumatım var. Memleketin vaizi sayılırım, müftüsü sayılırım, bilen bir kimsesiyim. Bana yapacaksınız bu şekilde demek. Demese bile bununla insanlardan menfaat ummak Allah'ımızın rahmet kapısının kapanması demektir. İlmini dünyaya alet etmek, günah işleyip tevbeyi de geciktirenler. Çünkü melekler mühlet de tanıyorlar Rabbimizin izniyle. Yapılmadığı zaman demek ki rahmet kapısı da kapanıyor. Hemen anında. Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günah işlediğiniz zaman hemen arkasından tevbe edin diye buyuruyor. Tevbe edin ki o hatayı silsin.
Efendimizin mübarek hayatlarında bir kadının recm olunduğu zina sebebiyle İslam tarihinde geçer. Efendimiz iltifat buyurmadılar. Dedi ya Resulallah, hakkımda ne gerekiyorsa yap zina fiilinden dolayı. Bunu çok tekrar etti. En sonunda recm edilmesine emrolundu. Sonra da buyurdular ki hakkında konuşuldu o kadının. Öyle bir tevbe etti ki onun tevbesi Medine'ye dağılsa yeterdi buyurdular. Tevbeyle. Abdest aldığımız zaman günahlarımız dökülüyor. Bilhassa abdest dualarını okuduğumuzda, namaz hakeza vesaire taatlerimiz. Salihlerle sohbet edip onları örnek almayanlar. Mesela hayatlarında beraber bulunup fakat yaşantı olarak da ona uymamak. Bu da ilahi rahmet kapısının kapanmasına sebeptir. Ölüleri defnedip ahirete hazırlanmayanlar, bizzat kendi elleriyle kabre korlar. Fakat diyor ondan ibret almazlar. Bu iş benim de başıma gelecek deyip daha hesaba çekilmeden önce kendilerini hesaba çekmezler. Dünya kendilerine yar olmadığı halde ebedi alemden gafil olanlar. En son madde buymuş. Dünya kendilerine yar olmadığı halde, artık bu belli. Bütün dünyanın varlığı bizim de olsa ya o dünya varlığı bitiyor ya da biz. İşte görüyorsunuz afetleri. Dünya kendilerine yar olmadığı halde ebedi alemden gafil olanlar, bunlar da diyor ilahi rahmet kapısından, Allah'ın inayet ve lütfundan mahrumdurlar. Cenab-ı Hak cümlemizi o rahmet kapısını açan, istifade eden hayırlı kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.